BeroOyunda kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bero. Bugün sizlerle birlikte Miles Morales e, oynayacağız. Yani e, bu Spider-Man oyunu. Şimdi e, oyuna başladığımızda zorluk seviyesi seçiyoruz. Ben buradan inanılmazı seçelim hemen. Metinleri, sesleri, altyazı var mı? Altyazı kapalı, açık olsun. Tamamdır. Geliyorum diyor bakın. Geri başla diyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Ye, ye, arkadaşlar bu BeroOyunda kanalının ilk videosu bu arada. Çok heyecanlıyız. Şu anki durak yüz yirmi beşinci sokak. Yolcuların dikkatine, planlanmaya hizmet kesintileri Harlem hattını etkilemektedir diyor. Evet. Merkeze sıkıştım kaldım. Annesi yazıyor Miles Morales'in. Yemek için markete uğrasana yazalım. Uğrarım annem. Teşekkürler. Evet. Biz herhalde markete uğrayacağız şimdi. Evet. Kar yağıyor evet burada. Ama çok Rio Morales. Bizimkinin annesi herhalde. Rio Morales, bizimki Miles Morales. Reklamlar falan filan. Rio Morales for City Sonsly yazıyor. Evet. Good. Aha. Bizimki yine yardım etmeye başladı. New York plaka. Sağ olsun evlat, rica ederim. Müzik çok güzelmiş. Evet.
That is so cool.
Çok havalı be mi? Neyi? Neye diyor? Ha, Spider-Man şehri koruyor ya. Onun resmini yapmışlar.
I got you.
Yardım edeyim.
Hey, thanks. No problem.
Hey, teşekkürler. Önemli değil.
Hey, uh, you think you're gonna add that new Spider-Man too?
Şey, ah yani yanına örümcek, yani yeni örümcek adamı Miles Morales'i yap, yapar mısınız diyor.
Yeah, maybe. Original's just my guy, you know? Yeah, I know. Hey, is Teo's Bodega around here?
Theo'nun bakkalı burada mı?
Yeah, bright yellow sign down the block.
Evet. Parlak sarı tabelası var.
Can't miss it.
Mahallenin köşesinde.
Thanks.
Evet. Bizimki de nasıl görmemiş acaba?
Beautiful work, by the way. Maybe leave a little room for the new guy. Just in case.
Yani bizimkine yere ayırırsınız diyor arkadaşlar. Şimdi ne alacağız? Annemiz söylemedi. Konvoy erkenden ayrılıyor. Hadi ka- kalır şimdi diyor. Ee, ne yapacak bizimki? Vallahi aha başladı bizimki yine. Çakma Spider-Man. Koş bakalım koş. Şimdi ne yapacağız acaba, çok merak ediyorum. Aha hadi bakalım. Ne oluyor? Ne oluyor? Göklerde kartal gibiydim.
Oha, bu ne?
Hey, Pete. Headed your way.
Selam Pete, sana doğru geliyorum.
Did I miss the convoy?
Konvoyu kaçırdım mı diyor.
Not yet.
Henüz değil, hala mahkumlar güvenliğini sağlıyor.
Bet it feels good seeing the guys who escaped last year going back to the raft.
Ha, şuraya mı gidiyormuşuz?
Real good. The raft's an eyesore, but secure.
Gerçekten iyi. Ralph çok çirkin gözüküyor ama en azından güvenli.
As long as the octopus-related flaws have been fixed.
Ahtapotla ilgili kusurlar giderdiğini sürecek tabii.
Let's hope.
O duvara çarpacağım. Oh. Ama ben Spider-Man olduğumu unuttum bu arada.
Closing in on you. Be there soon.
Duvara çarpıyordum.
Mom, no, I'll be late.
Çok korktum bu arada.
Miles, ¿qué tal?
Ne haber Miles?
Did you get the shopping list?
Alışveriş listesini aldın mı?
Hey, Mom.
Selam anne.
Yeah, but, uh, Bodega was out of coconut milk.
Diyor bizimki. Evet ama şey bakkalda Hindistan cevizi sütü kalmamış.
Check a store downtown.
Hindistan cevizi sütü.
Oh, thank you. But avoid Midtown.
Bizimki başka bir markete gidiyormuş.
That prison convoy is making traffic a nightmare.
Oh, yeah.
Hapishane kon... Ha biz hapishane...
See you guys there, Mom.
Ee, şimdi mahkumları mı durduracağız?
How does Pete do this secret identity thing?
Öyle anladım ben. Hız kazan.
Completely stresses me out.
Beni aşırı strese sokuyor. Hocam git git bitmiyorsun be kardeşim. Neredesin sen be? Şunu basıp zıplamak için. Ha böyle diyor anladım. Hop. Geldik herhalde.
Okay, be cool.
Pekala, sakin ol. Sakin ol.
Helping Spider-Man protect a tight prison convoy?
Örümcek adamın dev bir ceza.
You can handle this.
Bu iş sende.
Breathe in.
Nefes al, nefes ver.
Be cool.
Sakin ol. Bizimki delirdi arkadaşlar. Çünkü evet geldik herhalde.
Pete, you here?
Pete burada mısın?
Just down in some rocket fuel.
Biraz enerji topluyordum da. Vay canına. Sen nasıl içiyorsun kanka?
How are you drinking?
Benim dediğimi dedin, evet çok doğru.
Very, very careful.
Çok çok dikkatli.
Okay, go time.
Pekala, başlama zaman.
Helix two en route, heavy payload.
Helix'teki ağır yük ile anlaşıldı.
This is a big operation.
Bu büyük bir operasyon.
It's gotta be.
Evet, öyle olmalı.
Hundreds of felons escaped from the raft last year.
Geçen yıl raftan yüzlerce suçlu kaçmıştı.
Now it's time to move them back in.
Şimdi onları tekrar içeri alma vakti.
Police aren't taking any chances, especially not with our guest of honor.
Polis işini şansa bırakmıyor. Özellikle şeref konuğumuzla.
Getting a lot of interference.
Burada çok fazla parazit var.
One of those guys who helped Doc Ock is in there?
Think so.
Sanırım akbaba da olabilir, akrep de.
Could be Vulture, Scorpion, could be someone bigger.
Bizimkiler kon... Oo!
Okay, we got a problem.
Çok kötü bu. Evet çok kanka.
Hold back, Miles. Let me take...
Problemimiz çok kötü.
I got this, Pete. Don't worry.
Miles, no!
Ya ne yapıyorsun kankacığım sen?
It's secure.
Çok güvenli kanka. Acayip.
We have a weight imbalance.
Oh rahmetli. Son anda.
Rudder's unresponsive.
Yani şimdi örümcek adam olmasa iki saniye içinde dünyadan yok olup gitmiştin kardeşim. Yani şimdi buna ne gerek var?
Helix two is going down.
Helix iki düşüyor. Destek destek destek. Adamlar şimdi sana nasıl destek edecek?
İçerideki adamlar ölmemişse ben ne olayım kankacığım? Ne oluyor ya?
Response team dispatched. Sit tight, Helix two.
Sıkı dur Helix iki.
I'm sorry, man. I, I didn't mean to.
It's okay.
Üzgünüm dostum.
We got this.
Sıkıntı yok, hallettik.
Just need to contain it before...
Hallettiğine eminim canım. Evet. Aha. Bu olmadan önce. Kim bu? Merhaba. Aa, Rhino. İlk, ilk Spider-Man'lerdeki şey. Boss. Bismillah. Başlıyoruz. Gel gel. Kuçu kuçu. Oh, bunlar da çıktı şimdi. Bizde. Miles Rhino'yu ben hallederim ama kaçakları tutman lazım.
Right.
Doğru, kontrol e, hallediyorum.
I'm on it.
F tuşuna mı bas? Bastım vallahi, ne oluyor? Birini kaybettik. Ne oluyor? Oyuna bir şey oldu arkadaşlar. Ne oldu böyle? Ne oldu bana? F tuşuna bas diyor. F tuşuna bastım. Evet. Başladık havaya. Ben e, karate biliyorum dostum. C T R L'ye basıp dodge atıyormuşuz. Şimdi öğrendim. Ben karatede beyaz kuşağım dostum. Gel buraya.
Hey, guys.
Al sana.
How about we call a timeout?
Ay. Bak, beyaz kuşağa sataşmak pis olur he. Adam ol. Al sana. Bak ağzına kureşe çakarım sen, kuroşe. Ta sana, al sana. Hadi. Sen de gel hadi. Var mı? Oy. Ay adam vallahi gidiyor. Aa.
Nearly.
Silahlılar geldi şimdi. Şimdi daha kötü oldu. Aha. E tuşuna tekrar tekrar E tuşuna bas diyor. Oha. Ne yaptım ben? Bir tuşuna mı? Basın.
Can't let Pete down.
Aa, iyileştim.
I need to get this under control.
Karate. Karate dostum. Uçan tekme yok mu dostum?
Great arm!
Oha, ne yapıyorsun be kankacığım? Ay. Savaşın ortasındayım, görmüyor musun ya? Ünlü olmaya çalışıyoruz burada kardeşim. Neredesin lan? Ya bak ayıp oluyor arkadan sıkma ha.
Honestly, kind of terrifying.
Adam. Gel buraya.
Christmas in New York!
Al sana hadi. Ya ya sizinle sizinle hangisiyle uğraşayım be?
See the big guy up close like this. He's a work hard, all right.
Al. Al. Ha.
Not you.
Karate. Ben karate biliyorum.
Favorite holiday music.
Ben birden ben yedi tane birden okula gidiyorum lan. Adam ol lan. Adam ol lan. Ta. Sana da. Oy, ne yaptım ben? Gel buraya. Ay. Oyunu bir, bir anlık unuttum az önce. Aha. Bitti mi? Bitti mi lan? Oo kaçtı kaçtı. Sen de.
I need a hand up here. You're free.
Tam da şanslıyım he. Valla tam da adamlar gitti. Boş musun diyor bana. Ya senin nasıl boynuzun var ya? Neyse hadi takılalım bari.
Hang on, Pete, I'm coming.
Bir şeyler yeme... Kahretsin. Bu iyi olmadı. C tuşuna bas. Zıpla diyor. Ne oluyor kankacım? Ne oluyor? What's that? Geliyorum lan Rhino.
Gale of one.
Hayvan.
How we doing?
Biraz şey olmadı mı ya biraz? Abartı olmadı mı? Ne yapıyorsun oğlum?
Bugle headline's gonna be a doozy.
Oy o ne?
Thing out of
Lan bana sen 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 hayırdır oğlum?
I'm gonna look lucky.
Gel lan buraya. Arkasına bakıyor bir de. Eşek.
Oh, crap, bad.
Gel buraya. Ama eşek demekte haklıyım çünkü arkadaşlar gerçekten eşek bu arkadaşımız.
Don't think like that.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
As long as we work together.
Vay vallahi hiç kimse zarar vereme. Ağacı ne yaptın lan? Ağacı yedin mi? Hayvan ol hayvan.
Okay, Pete.
Ağaç vardı az önce kocaman lan.
Oh, whoa, wait, got the
Oha ama alışveriş merkezi diyor. Sıkılır küçük örümcek adam. Hocam çıkın siz de ne yaşıyorsunuz ya? Sana da hiçbir şey dayanmıyor be kutup ayısı. Oğlum, her şeyi biz yaptık be kardeşim. Biraz kendinizi kurtarın. Oha. Hayvan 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 hayvan.
nice.
O ne? O ne? O ne? What's that bro? F'e mi basacağım şimdi? Gel paçam.
You, you're welcome.
Hop bam. Of. Karate biliyorum bak, unutma bunu. İki. Karateci.
You know you're ruining
Ben karate biliyordum, bunu unutma.
Last six Christmases I was
on metrelik çelik barlarını geç. Ne, ne diyorum?
to enjoy this one.
Şimdi seni eğlendireyim mi? Kuçu kuçu.
Uh, too soft.
O eh çok gibi. Düşük enerjili bir tehlike.
Too easy.
Çok basit. Belki o iradesiz bir... Ah. Hey Jonah, iyi görünüyorsun. Çok neşeli.
A feckless, treacherous, unhinged menace.
Ne diyorsun be kankacım ya? Ya yine mi attı beni ya? Yeter ya.
¿Dónde está? It's getting late.
Hey,
Ya anneciğim sen de bir dur kardeşim ya.
coconut milk. Still trying to find it.
Şurada ne yapıyoruz sen bilmişsin.
An adventure.
Öğrensen. Lan bana niye çarpıyorsun uçak?
Yeah, uh, sorry.
Helikopter pardon.
Trying to catch a train.
Mira, mijo, no seas mentiroso. Grab the milk and hurry home, please.
Gerçekten ayıp o an.
See my.
Te quiero mucho.
Ya vay senin de yapacağın işe. Ay son anda kaçtı.
Now or never, Miles! We gotta stop him!
Ya her yerden helikopter geçiyor, bana çarpıyor ya. Geliyorum. Oo! Yüzümde bomba patlattı.
We gotta bring him down!
Onu indirmeliyiz hemen.
Yeah, yeah, what do we do?
Evet evet, ne yapacağız?
Let us raise
Hadi bir ısınalım madem. Oha!
Oh, bad, bad, very bad!
Hala hayatta ya.
Pete, are you okay?
P T misin? Oha adam.
No.
Bomba takmış kendisine, patlatıyor arkasından. Tamam bende.
Headed your way.
Sana doğru geliyor. Hazır ol mu?
Okay.
Tamam evet.
Might, uh...
Şey, e, bir dakikaya ihtiyacım olabilir. Ya siz tövbe tövbe yeter ya. Bak. Kankacım canım. Bak adamı deli etme bak.
Maybe don't bring R P Gs to the prison convoy next time.
Oğlum siz onu nerede buldunuz ya?
Maybe don't bring R P Gs anywhere.
Oh. Uçan tekme atarım size. Sana da e, adını bunu bilmiyorum adını.
Spider-Man.
Daha öğrenmedim bunu.
Trying to help you.
Hop. Uçan tekme. İkili tekme. Allah ne yaptım ben? Hop. Hop uçan ne? on beş combo yakalamak bitirici. Bitirici hareket mi yapmamı sağlıyormuş? Aha. Dur ne yapacağım? iki. Oha bitirici hamle ne ya? Herhalde <clears throat> durun biraz nefes alayım.
Getting hairy out here. Police and escapees are shooting it out.
Habibi biraz nefes alayım. Salın lan, ne yapıyorsunuz ya? Uçan tekme.
Counting on me. I gotta stop these guys.
Sana da uçan tekme. Sana uçan tekme var ya. Bekle daha stokta var stokta. Al sana. Aha bitirici darbe. Yere.
They're all over that bridge.
Hop. Ne oluyor lan? Oha. F tuşuna bas. Ya sen Rhino bak adamı del delilendirme ha.
He never loses.
Hala kazanma şansımız var. Aynen. Örümcek adam var. İki tane hem de. Yardıma ihtiyacım mı var? Ne diyorsun kankacığım?
Pete, hang on, man.
Dayan abi dayan mı? Nerede? Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun lan orada? Hadi. Aha. Neredesin? Hoppa. Animasyon girdi evet.
Spider-Man,
Örümcek adam iyi misin?
Oha, ne yapıyorsunuz ya?
Pete.
Oh, adamın kostümü bir yırtılmış bir yırtılmış. Bizimki de montu yırtılmış, şimdi üşür.
Wake up, wake up, man.
Uyan uyan abi.
Wake up, man.
Uyan be abi. Abi geldiler abi.
This spider.
Bu örümcek adam bozuk.
I would like to exchange for new.
Yeni bir taneyle değiştirmek istiyorum.
This one.
Bu işe yarar. Hocam sen kuduz musun kankacığım? Moruk. Bas git. Oh, kuduz aşısı şimdi sana. <laughs> Bu da neydi? Evet kankacığım, ne yaptın ya? Elektrik adam. Zehir yumruğu. Tuş zehir yumruğu için. Buna mı? Bastım vallahi, ne yaptığımı bilmiyorum şu an. Kaç zehir yumruğu gerçek zehir yumruğu. Aha, artık artık Venom oldum ben. Venom. Al, Venom'um ben. Aa, kutup ayısı.
You survived
Anne.
How unexpected.
Ama hocam ayıp oluyor. otuz kilo, üç yüz kilosun, ayıp olmuyor mu sence kanka? Ay. Ya bir git ya. Ya sana hiçbir şey işlemiyor. Ha, bu işliyor ama. Ben Venom Spider-Man. Oh oh. Oh. Vallahi. C T R L. Ne yapıyorsun lan? Al. Ha, çık şuradan. Aa!
You are
Gel lan. Lan lan lan.
small.
Al sana. Bitirici darbem açık dostum. Oba. Sağ kuruşu çakacağım sana şimdi. Gel. Oo, hayvan oyu. Aa, anne.
Hey, in the future, just do the time, man.
Lan oğlum nereye ne, nasıl sıkıyorsun sen? Lan bir git lan.
You destroyed half the city. Don't you care?
Hop hop hop. Sağ kureşi, sol kureşi.
Is too much for you, Spider?
Allah anne. Ya seni var ya bak. Heh. Hoppa. İkinci round kalk ayağa.
You know, man, chasing you Through the city kind of felt like a wild, uh,
İkinci round başladı. Üç round var kankacığım. Bak. Ya sen de abarttın ama ya. Gel buraya. Al sana, al sana. Hop hop. Oba hadi. Lan. Al sana.
a lot of people today, Alexi.
bir, iki, üç, dört, beş. Round iki. Kalk ayağa. Round üç lan. Bam. Hocam ama round üçte round üçe başlayacağız. Kaybetti. Böyle maç olur mu ya? <laughs> Ha ha. O bizim kalkmış gibi gibi gözüküyor.
Kinda.
Aa, Roxxon ne ya? Roxxon. Vay. Rolls Royce'la gelmiş.
Guys, wow, just <laughs> wow.
Beyler. Vay be vay. Yani
Simon Krieger, head of R and D at Roxxon Energy.
Simon Craig Roxxon Enerji'de
Pleasure to meet you.
You too.
memnun oldum.
Uh, sorry.
Sen de.
I think our ball landed in your yard.
Ah üzgünüm sanırım topumuz bahçenize kaçtı da.
No, actually did us a favor.
Hayır, bize bir iyilik yaptınız aslında.
We uh, just bought the place.
Biz şey
Uh, we're planning to tear it down for a build.
okuyamadım ama ayıp.
But uh, looks like you beat us to it. I wanted to thank you, both of you.
Teşekkür etmek istedim. İkiniz de Rhino'ya karşı kazanırken hem de tek başına.
Taking down Rhino? Solo? You are going places, bud.
Thanks, but he's still dangerous.
Teşekkürler ama o hala tehlikeli.
Nah, we'll hold him for the police.
Yok yok, biz polis yerine tutarız onu.
You know, I always think these super troopers are overkill until something like this happens.
Biliyor musun şimdiye kadar bu süper asker. Ama okuyamıyorum ya.
Oh, duty calls. Hey, uh, really great to meet you both.
Memnun oldum, evet ben de. Ha ha ha.
Future's looking bright.
Gelecek aydınlık görünüyor.
Hello. Hey.
He's right.
Çok aydınlık.
Let's clear out.
Dağılalım.
Let the police do their job.
Polis işini yapsın.
Yeah. Yeah, okay.
Aa kanka bu iki bin elli yılındaki şey polislere benziyor ama hadi neyse. Roxxon.
Bioelectricity.
Biyoelektrik vay be, dürüst olmam gerekirse ufaktan kıskandım.
Well, to be honest, a little jealous.
Hey, look. I got nothing on the O G. Think we should run tests tomorrow? A little voltage analysis?
Oh, man.
Kusura bakma, sana söylememi istiyordum aslında.
Yeah, sorry. I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next few weeks.
Önümüzdeki birkaç hafta buralarda olamayacağım.
Is some kind of pee joke I don't get?
Bunu anlamadım bir türlü. Şaka mı?
No, uh, M J's headed overseas for the Bugle and requested me as her photographer.
Hayır. Fotoğrafçısı mı olmanı istedi?
Kind of a working vacation for us.
Oh, man.
Ah be. Çok güzel, aynen çok ah.
Look, I don't know if I'm ready to fly solo. I screwed up today big time with the helicopter.
But then you delivered big time. You saved my bacon, Miles.
I got lucky.
Hey, I did this gig for eight years without backup, and you better believe I screwed up lots of times. But that is how you learn.
Bu ne?
What's this?
Nedir bu?
Christmas present.
Benden Noel hediyesi ama önce yemin etmelisin.
But first, you gotta take the oath.
Ne yemini?
Um, okay.
I promise to do everything in my power to protect this city.
Söz veriyorum, bu şehri korumak için tüm gücümle çalışacağım.
I promise.
Söz veriyorum.
That's it.
Bu kadar.
That oath a real thing.
Şu yemin gerçek bir şey mi?
Totally.
Aynen öyle, uyduruverdim.
Definitely didn't just make it up.
Tabii ki.
See you in a few weeks, Spider-Man.
Birkaç haftaya görüşürüz örümcek adam mı?
New York's only Spider-Man.
New York'un tek örümcek adamı.
I'm New York's only Spider-Man.
Ben New York'un tek örümcek adamıyım.
I'm New York's only Spider-Man.
Ben New York'un tek örümcek adamıyım.
Please don't screw this up.
Lütfen bunu batırma. Vay ya. Yine de karate okuluna gitmen gerekiyor Miles, unutma bak. Böyle havalara girme ama. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, ben çok eğlendim, umarım siz de eğlenmişsinizdir. Benim Miles biraz karate öğrenmiş gibi. Ama yine de okula göndereceğim çünkü e, okuldakiler onu pataklamaması için gönderiyorum arkadaşlar. Neyse. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.